Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde yedi ay önce çıkan silahlı kavgada bir kişi hayatını kaybetmişti. İki aile arasında oluşan husumet barışla son buldu.
Olay yedi ay önce Eyyübiye ilçesine bağlı Beykapısı mahallesinde meydana geldi. Yaya olarak evine gitmekte olan Mustafa Akçabay yanına yaklaşan kimliği belirsiz bir kişiyle tartıştı. Sebebi bilinmeyen tartışmada şüpheli yanındaki tabancayla Akçabay'a ateş etti. Silah seslerini duyan vatandaşların ihbarıyla gelen sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Akçabay kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Aşiretler, akrabalık ilişkileri ve aynı zamanda kirvelikle birlikte bu şehirde bir hayat.
Olay sonrası her iki aile arasında oluşan kan davasını sonlandırmak için araya giren Binicel aşiretine mensup Ahmet Demirkan iki aileyi barışmaya ikna etti.
Odası Başkanımız, Ticaret Borsası Başkanımız, geçmiş dönem Eyyübiye, Haliliye, Harran Belediye Başkanlarım.
Tabii bir olay olduktan sonra biz geçmişe dönelim, tarihi geçmişe alalım da bu olay olmasın dememiz mümkün değil. Bir takım şeyler yaşandıktan sonra aracıların girmesi, iki ailenin büyüklerinin böyle kanaat önderlerinin olumlu yanaşması olayları çözüyor.
Başlayalım mı? Öncelikle ben her iki aileye de bizleri kırmayıp aralarındaki kan husumetini bitirdikleri için kendi adıma ve aşiretim adına çok çok teşekkür ediyorum.
Razı olsun. İnşallah böyle musibetler bir daha tekrarlanmaz.
Aynı olmaz.
Her iki aile de bundan sonra inşallah daha ilelebet, daha bir sıkı bir şekilde canı gönülden bağlanacak.
İnşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Aile efendim.
Bu Allah ki başa hayırlı etsin.
Niye girmedik araya?
İnşallah bir daha böyle bir olaylar olmaz. Yapandan, edenden, sebep olandan Allah herkesten razı olsun. Biz bir aileyiz.